Bırakmasın dedi.
Lüks tüketim ürünleri Medya Derneği ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin düzenlediği konferansta konuşuldu. Konferansın sunumunu ise ünlü İspanyol yayıncı Claudia Trimde yaptı.
Brings them all together in basically a snapshot.
Medya Derneği ve Bahçeşehir Üniversitesi'nin katkılarıyla düzenlenen konferansta lüks tüketim ürünlerinin markalandırılması ve lüks pazara özel yayıncılık konuşuldu.
İşte New York Times'dan, U S A Today'den, El Jazeera'dan. Bugün de İspanya'dan Claudia Hanım'ı davet etmek istedik.
Kurulduğu günden bu yana birçok önemli yayın kuruluşlarının temsilcilerini ağırlayan Medya Derneği'nin bu seferki konuğu lüks tüketim pazarına yönelik yayıncılık yapan İspanyol Le City Deluxe Group C E O'su Claudia Trimde oldu.
See that here? So here's Barcelona is a city.
Konferans Claudia Trimde'nin sunumuyla büyük ilgi gördü. Lüks tüketim ürünlerinin markalandırılması ve lüks pazara özel yayıncılığın konuşulduğu konferansa Türk medya sektörünün önde gelen isimleri de dinleyici olarak katıldı.
And this is what we came up with.
Ülkede bu geceyi sundu.